Merhaba dostlar, yeni bir Ben 10 videosuna daha hoş geldiniz. Bu inanılmaz haberli videoya geçmeden önce aşağıdan kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Ayrıyeten videoyu beğenmeyi de unutmayın. Ne kadar çok like olursa yeni bir video çekmek için o kadar çok gaza geliyorum. Şimdi ise videomuzun asıl konusuna geri dönelim. Videoya girmeden önceki okuduğunuz başlığı yanlış okumadınız. İçiniz rahat olsun. Bu yılın sonbaharında yeni bir Ben 10 filmi geliyor. Ama bu filmin iyi yanları da var, kötü yanları da. Bunların hepsini birazdan tek tek konuşacağız. Öncelikle Ben 10 Reboot serisinin artık bu sene final yapacağını çoğunuz belki biliyorsunuzdur. Bu serinin bitmesine son 16 bölüm kaldı. Umarım bu seri bitince yeni bir Ben 10 serisine devam ederler. Ama filmin yaş ortalamasını 3 ila 7 değil de artı 14 veya artı 18 olmasını, daha ciddi, hikayesi sağlam bir yapım gelmesini isterim. Ama bu hayallerin gerçekleşmesi için ilk önce Ben 10 Reboot serisinin bitmesi gerek. Bu sene sonbahar gelmeden Ben 10 Reboot serisinin 4. sezonu ile televizyonlara veda edecek. Ama şirket yeni Ben 10'i kısa bir bölüm ile değil de bir televizyon filmi ile seyircilere veda etmesini istiyor. Ben bu bilgiyi biraz geç öğrendim ama olsun, daha filmin gelmesine zaman var. Cartoon Network'ün kendi ana hesabı 19 Şubat 2020 tarihinde filmin posteri ile bu filmi tüm izleyicilerine duyurdu. Ben 10 şimdiye kadarki en destansı macerasında evreni ele geçirmeye hazır. Ben 10'e karşı evren, film bu sonbaharda açıklamasını yaptı. Ayrıyeten filmin dağıtıcısı olan Warner Bros. İse kendi haber sayfasında bu filmle alakalı şöyle bir açıklama yaptı. Şu anda yapım aşamasında olan aksiyon dolu film Ben 10'in geçmişinden gelen bir patlama etrafında odaklanacak ve Tennyson takımı ve dünya gezegeni üzerindeki hasarı iki katına çıkaracak ve beni günü kurtarmak için yıldızlar arası olmaya zorlayacak. Bu arada Güven ve Büyük Baba Max Ben'in yokluğunda dünyayı korumaya yardımcı olmak için bir araya gelirler. Ama çocuk kahramanımız uzayda kötü adam için kafası karıştığında Ben onu kurtarmak için dünyaya geri dönmenin bir yolunu bulmalı diye açıklama yaptı. Bu filmin Ben 10 Reboot serisinin son bölümü olacak gibi duruyor. Umarım film diziden bağımsız olur. Çünkü kendim sadece meraktan Ben 10 Reboot'un ilk sezonunun ilk yarısını izledim. Geriye kalan sezon ve bölümlerini hiç izlemedim. Ve bu videoyu izleyen çoğu kişi de aynı benim gibi. Yani eğer film ile dizi bağlantılı olursa filmi anlamakta bayağı zorlanabiliriz. Ama bu Ben 10 Reboot filminin söylentileri doğruysa ben bu filmi seve seve izlerim. Gelin sizlere söylentilerden biraz bahsedeyim. Sosyal medyada birkaç kişi şu anki ekranda olan resmi Cartoon Network'ün yapım atölyesinden sızdırıldığını iddia ediyor. Posterde gördüğümüz kadarıyla Ben 10 Reboot filmi diğer Ben 10 serileriyle ortak bir film olacak gibi duruyor. Ben 10 Klasik dahi bütün Ben 10 evreni bu filmde olacak gibi de görünüyor. Ve bu da bizleri filmden büyük bir beklenti içerisine sokmayı çok güzel beceriyor. Ama bu iddialar ne kadar doğru olduğu bilinmez. Ayrıyeten ekrandaki postere bakınca çok basitçe bir tasarıma sahip olduğu görülüyor.
Bunu normal bir insan da tasarlamış olabilir. Ama belki de şirket izleyicilerin nabzını ölçmek için kendisi yapmış da olabilir. Nasıl olsa bu olayları geçmişte birçok kez gördük. Şirketler filmden bir bilgiyi sosyal medyaya sızdırıp bu sızdırılma hakkında hiçbir açıklama yapmayarak izleyicileri meraklandırıp herkesi bu filmi izlemesine teşvik ediyor. Belki bu resimde bir uydurma olabilir ya da bir gerçek. Bunu öğrenmenin tek bir yolu var. O da 2020'nin sonbahar ayını beklemek ya da sabırlı olup bu film hakkında bir fragman çıkması için sabretmek. Bu film hakkında yeni gelecek olan bilgileri ben sizlere bildireceğim. Ama şimdilik bu video burada bitti. Yeni gelecek olan Ben 10 videoları için aşağıdan kanalıma abone olarak sen de bizim aramıza katılabilirsin. Hepiniz sağlıcakla kalın.